Henüz hayatın başındasınız. Ama kendinizi yorgun ve bıkmış hissediyorsunuz. Bunları biliyorum. Emin olun, sizi hissediyorum. Bedeninizi, ruhunuzu, duygunuzu yeni yeni tanımaya başlıyorsunuz. Azıcık ağır gelmeye başladı belki her şey. Üstüne belki sizi çok da anlamayan anne baba konuşmaları. Belki her gün böyle olmaz, böyle bir yere varamazsın diyen ya da seni başkalarıyla kıyaslayan, size sözüm ona yol gösterme, seni yönlendirme ya da motive etme amacında olan ama aksine canınızı fena sıkan konuşmalar. Ve belki artık sizde kusma hissi uyandıran aynı nasihatları tekrarlayan etraftaki herkes. Bunları duymak, bunlara şahit olmak sahiden çok yorucu. Bıktınız. Canınız çok sıkkın biliyorum. Ve kimse size ne istiyorsun diye sormuyor eminim. Belki soruyor ama cevaplarınıza saygı duymuyor. Biz senin için en iyisini biliriz, düşünürüz, yaparız diyorlar. Sadece sizi anladıklarından emin olmanızı istiyorlar çünkü evladım biz de o yollardan geçtik diye bir şarkı var dillerinde ve hep bunu söylüyorlar. Ne kadar sıkıldığınızı, bunaldığınızı biliyorum. Bu haldeyken bir de üstesinden gelmeniz gereken çok önemli sınavlar var önünüzde. Ve o sınavlara hazırlanırken üstünüze üstünüze gelen psikolojileri de yönetmeye çalışıyorsunuz bir taraftan. Panik yapmaya gerek yok. Stres yapmana gerek yok diyen büyükler var ama bunları söylerken bile o kadar stresliler ki. Sana baskı yapmıyoruz, yapmayacağız derken bile sana çalışma planı çıkaranlar var. Sana güveniyoruz derken bile yüzlerinde nasıl güvenmediklerini gördüklerin var. Sınıfta çok başarılı öğrenciler var ve onlara baktıkça çok eksiğin olduğunu düşünüp ümitsizliğe kapılan sen varsın. Ya da senden daha iyi şartlara sahip çocukları gördükçe gücünü, hevesini, heyecanını yitiren sen. Ve belki senin aklını, hissini hiçe sayıp potansiyelini bilmeden bundan bir şey olmaz, hiç çalışmıyor diyen büyükler, etraftakiler, başkaları. Sahiden çok yorucu, yükün ağır ama yine de tüm bu psikolojilerin üstesinden gelebilirsin. Bana güven, yapman gereken kendin için yapmaya niyet etmen, odaklanman, elinden gelenin en iyisini yapmak diye bir şey var. Ulan hiç mi gücün yok? Hiç mi inanmıyorsun kendine? Bu kadar kolay teslim olunur mu? Bu kadar kolay vazgeçilir mi? Başkaları sana inanmıyor ya da inanmış gibi yapıyor diye insan hayallerinden, hayatından vazgeçer mi?
Bir an olsun, bir an evvel kendi ürettiğin ya da başkalarından gelen olumsuz seslere kulaklarını tıka. Bir an olsun gücünden şüphe etme. Gece ağlayarak uyu ama sabah daha büyük bir azim, kararlılık ve cesaretle uyan. Kendin için yap. Herkese, her şeye rağmen hayatını hak et. Yapman gereken tek şey doğru, planlı ve inançla çalışmak. Ama kimse için değil, kendin için. Ayakta kal. Her şeye, herkese rağmen hayatta kal.